Şöyle ki ilk önce emekliler bizim çınarlarımız. Biz biz Türk toplumuyuz. Bizim için e, büyüğümüz demek, yaş almışlarımız demek, değer göstermek zorunda olduğumuz, sevgi ve saygıyla karşıladığımız büyüklerimiz. Ama maalesef şu anki sosyal ekonomik durumda çok zor şartlarda yaşam mücadelesi veriyorlar. İlk önce bu e, emekli maaşları ile ilgili tamamen yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü şu an alınan en düşük emekli maaşının alım gücünün e, hiçbir şeye yetmediği ortada. E, artı enflasyona göre e, yeniden belirlenmeli ve intibak yasası da yeniden düzenlenmeli. Yıllar önce emekli olan vatandaşımızla yeni emekli olan vatandaşımız arasında korkunç bir pay var. Üstelik biz bunları lütfetmiyoruz. Bunlar yıllarca hizmet eden, çalışan, emek veren ve katkı paylarını ödeyen insanların e, bu düzenlemeyi hak ettiğini düşünüyoruz. Artı bir de sağlık reformu gerekiyor yaşlılarımız için. Neden diyeceksiniz? Muayene ve ilaçlardaki katkı payını artık ödemek ödeyemez hale geldiler. Halbuki sağlık bir lüks değildir, bir ihtiyaçtır, hele ki o yaştaysanız. Ne randevu alabiliyorlar ne de katkı paylarını e, katkı paylarını ödeyebilir duruma geldiler. Bununla ilgili olarak C H P olarak biz bununla ilgili kanun teklifi verdik, araştırma önergesi verdik, soru önergeleri verdik. Ee, şunu bilsin sayın emeklilerimiz, onlar bizim büyüklerimiz, çınarlarımız, yaptıkları mücadelenin, verdikleri emeğin farkındayız. Yalnız değiller, iktidar olacağız ve ilk düzenleme yapacağımız konu e, en düşük maaşın enflasyon karşısında yenilmeyeceği olacaktır. Kesinlikle gidilmeli. Yani şu an en çok kazananla en düşük kazanan arasında aynı e, paydadayız. Yani şöyle diyeyim, sizin yatlarınız, katlarınız var. E, Allah daha da çok arttırsın, sakın yanlış anlaşılmasın ama bu düzen değişmeli diyoruz.